Evet, e, esasında Donald Trump'ın birinci dönemine uygun bir şekilde ikinci döneminin de şekillendiğini çok net bir şekilde söyleyebiliriz. E, zira ilk döneminde Donald Trump e, tıpkı ikinci dönemine de yansıyacak şekildeki e, ekonomi politikasının da temelini attı diyebiliriz. Burada Donald Trump'ın özellikle ilk etapta odaklanmış olduğu nokta e, güçlü dolar ve önce Amerika sloganı ekseninde e, şekillendirilmiş bir e, politika ekseninde bütün her şey e, ortaya konuluyor diyebiliriz. Ee, özellikle baktığımızda Donald Trump'ın tabii ki önce Amerika ve güçlü dolar e, sloganı ekseninde ekonomi politikasında biraz daha Amerika Birleşik Devletleri'nin e, açık vermiş olduğu ülkelere karşı bir gümrük vergisi uygulayarak hem bu e, dış ticaret konusunda açık vermiş olduğu e, ülkeleri bir noktada esasında konsolide etmek, hem de e, Amerika Birleşik Devletleri'nin e, üretimini tekrar kendi ülkesine çekebilmek amacıyla attığı adımlarda e, görebiliyoruz. Zira e, Başkan Donald Trump'ın e, ülkesinin en önemli üç ticaret ortağı e, Kanada, Meksika ve Çin'e yönelik uygulamış olduğu gümrük vergileri e, küresel bir ticaret savaşının yeniden kapısını araladı diyebiliriz. Tıpkı ilk döneminde olduğu gibi. A B D öncelikle iki komşu ülkeden gelen mallara yüzde yirmi beş yeni ithalat tarifeleri uygulamaya başladı. Çin mallarına da uygulanan mevcut gümrük vergileri de iki katına çıkartılarak yüzde ondan yüzde yirmiye de yükseltilmiş oldu. Kanada, Çin ve Meksika, Amerika Birleşik Devletleri'nin toplam mal ithalatının yüzde kırkından fazlasını gerçekleştiren en büyük üç ülke konumunda yer alıyor ve tabii üç ülke misillemeyle karşılık vereceklerini duyurdu. Kanada hemen e, ilk etapta devreye giren e, yaptırım paketleriyle e, cevap verdi. Meksika'dan pazar günü itibariyle bir e, yaptırım e, oluşacağına dair açıklamalar geliyor ve buna yönelik A B D tarafında e, yine söz konusu olduğu için esasında sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi yine e, çabuk tepki veren e, ülkelerden biri oldu.
Çin?
Zira Donald Trump'ın aslında ajandasındaki en önemli rakip e, Çin olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü özellikle Çin'in e, ciddi anlamda bütün ülkelerin dış ticaret konusundaki en önemli partneri pozisyonunda ve Çin e, özellikle Donald Trump'ın ithal, e, ola, ithal tüm ürünlere gümrük vergisi uygulaması ve yüzde yirmiye hatta bunu iki katına çıkarma kararı almasından sonra hemen e, misillemeyle birlikte A B D'den ithal etmiş olduğu tarım ve gıda ürünlerine ek gümrük vergisi getirdi ve aynı zamanda A B D'li şirketlere de çeşitli yaptırımlar uğruyor, e, göstereceğini söyledi. Tabii buradaki önemli noktalardan bir tanesi e, baktığımızda özellikle A B D'den e, kanatlı hayvan, arpa, mısır, pamuk gibi tarım ürünleri ithalatını yüzde on beş, soya fasulyesi, işte dana eti, meyve sebze gibi ürünlere de e, Donald Trump e, ifade etti. Kongredeki toplantıda yaklaşık iki saati aşan e, dün itibariyle e, yapmış olduğu açıklamalarda kırk üç günlük esasında bugüne kadar yapılanların bir değerlendirmesini içeren toplantıydı kongrede ve e, aynı hızda devam edeceğini belirtti Donald Trump. Özellikle Kanada'nın e, yine bir e, eyaletinin olacağının altını çizdi ve e, Başkan Trudeau hakkında da e, Kanada valisi şeklinde bir serzenişte bulundu. Yine e, genel itibariyle baktığımızda Meksika ve Çin'e e, uygulanan bu tarifelerin devam edeceğini e, belirtti. Bu da özellikle artık küresel ticaret e, savaşlarının resmen başladığının en önemli itirafıydı diyebiliriz. Tabii e, Kanada Başbakanı Trudeau'nun yapmış olduğu açıklamada yirmi nokta yedi milyar dolar değerindeki A B D ithalatının yüzde yirmi beşlik bir misilleme e, yapıldı. Eğer yirmi bir gün boyunca bu e, devam ederse e, seksen altı nokta iki milyar dolar değerinde daha fazla e, mallara gümrük tarifesi uygulanacağından bahsedildi. Dolayısıyla gümrük tarifeleri ekseninde baktığımızda bu tip e, misillemelerin devam ettiğini görüyoruz. Kuşkusuz e, yeni tedbirler ve karşı tedbirler yılda yaklaşık iki nokta iki trilyon dolar değerindeki ticari malları etkiliyor. Ve tabii Donald Trump'ın bunu neden yaptığı da e, önemli bir konu. Donald Trump seçim vaadi ve ilk döneminde de hep söylemişti, gümrük vergilerini A B D ekonomisini güçlendirmek ve istihdam oluşturmak, üretimi tekrar A B D'ye çekmek ve dış ticaret açığını kapatmak şeklinde ifade etmişti. Ve şunu söyledi kongrede, tekrarladı bunu da, şirketleri yine A B D içerisine çağırdı ve üretim tesisini burada kurarak daha fazla istihdam sağlayarak vergi avantajlarından yararlanabileceklerini söyledi. Çünkü eğer içeride biz bu üretimi yaparsak ve içeride bu üretimle devam edersek e, herhangi bir vergiye tabi olmayacaksınız ve üretiminizi istediğiniz gibi yapacaksınız tarzında bir açıklamada bulundu. Çünkü Donald Trump dışarıya vergi uygularken içerideki vergileri daha çok esneten bir politikayla yola devam ediyor. Haliyle burada da Donald Trump'ın biraz daha dış ticaret açığından ziyade üretim tesislerini kendi e, eksenine çekerek kendi üretim tesislerinde bunları yapabilecek, istihdam sağlayabilecek, içerideki üretimi daha fazla arttırarak ekonomik aktiviteyi daha fazla e, arttırmak gibi temel niyetinin olduğunu da söyleyebiliriz. Meksika cephesinden de tabii bekleniyor. Özellikle e, pazar günü itibariyle biraz daha detayları belli olacağı belirtildi. Ama hem Meksika hem Kanada ikisini beraber düşündüğümüzde Kuzey Amerika ekonomisi üzerinde çok daha önemli etkileri olacağını söyleyebiliriz. Çünkü A B D'deki otomobil, makine, enerji üreticilerinin ve e, özellikle tarımsal ürün e, işleyicilerinin bu ürünlere önemli düzeyde ihtiyaç duyuyor. Ve e, Amerika Birleşik Devletleri'nin sınır komşularından bunları tedarik etmesi esasında enflasyonu da daha makul seviyede tutuyordu. Dolayısıyla burada, e, Kanada'nın özellikle büyümesi üzerine yüzde birlik bir etki şimdiden bekleniyor.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'ne tabii biraz daha az olsa da etki özellikle, e, Kuzey Amerika ekonomisi açısından son derece dezavantajlı bir durumu ifade ediyor diyebiliriz.
Peki son olarak son üç dakikanın içindeyiz sanıyorsam e, Türkiye etkisi ne olur? Yani Türkiye'nin aleyhine midir, lehine midir ya da bu ticaret savaşları bizim dış ticaretimizi ne kadar etkiler? Buyurun.
Esasında A B D'nin tarife kararları en çok Kanada, Meksika, Çin ve eğer uygulanırsa ve bundan sonraki aşama olarak ifade ediliyor, Avrupa Birliği ülkelerini daha çok etkileyeceğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Türkiye'ye etkisini biraz daha ilk etapta sınırlı olmasını ifade edebiliriz. Çünkü, e, Türkiye'nin A B D ile olan dış ticaretindeki payı yüzde birin altında olması sebebiyle biraz sınırlı kalacak gibi duruyor. Ama tabii şöyle bir ortam ortaya çıkacak özellikle ekonomik konjonktürde. E, büyümelerin küresel ekonomi çerçevesi içerisinde zayıf olacağı, dengesiz ve kırılgan ilerleyen bir jeopolitik risk ve aynı zamanda ticaret gerilimlerinin yaratmış olduğu enflasyonist riskler oluşacak küresel cephede. Dolayısıyla tekrar, e, özellikle politika faizinin yüksek kalmış olduğu bir iklimle karşı karşıya kalacağız ki, e, küresel ticaret, e, politikası belirsizliği endeksi de zirveye çıktı. Tüm zamanların en yüksek aşamasına çıkması hem, e, A B D'nin gümrük vergisi tehditleri hem de tırmanan bu ticari gerilimlerin küresel ortamı bozması yoluyla dolaylı etkiyi daha fazla bize sağlayacak diyebiliriz.
Evet. Hocam şimdi bugün anladığımız kadarıyla Zelenski anlaşmayı imzalayacak değil mi? Öyle gözüküyor, Trump'ın açıklamaları bu yönde.
En azından kongrede bahsetmiş olduğu açıklamalardan anladığımız kadarıyla masaya gelecek şeklinde bir açıklamaydı.
Peki.
Zaten, e, özellikle yansıyan tarafta da en azından bunları anlıyoruz ilk etaptaki izlenimlerde.
Peki bu anlaşma imzalanmasının olumlu etkisi mi olur piyasaya, Amerikan piyasalarına ve tabii haliyle küresel piyasalara?
Kuşkusuz, e, önemli bir gelişme. Zira Donald Trump'ın yine seçim vaatlerinden bir tanesiydi Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşın sona erdirilmesi.
Tabii.
Bunun kuşkusuz önemli etkileri olacaktır piyasalara, olumlu yönde yansıyacak. Çünkü ticaret savaşlarının yaratmış olduğu o belirsizlik esasında bir jeopolitik gerilimin bitmesiyle biraz daha dengelenebilecektir diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Bu tabii özellikle emtialar ve, e, enerji tarafını biraz daha rahatlatabilecek bir gelişme. Çünkü iki ülkenin emtia ve enerji konusunda son derece önemli bir, e, payı var. Haliyle buradaki özellikle yatışmanın olumlu bir etkisini görebiliriz piyasalarda.
Hı hı.
Zira uzun süredir, e, devam eden bir jeopolitik ger-, gerilimdi. Tam ticaret savaşları devam ederken bu biraz daha piyasalara nefes aldırabilecek bir gelişme olarak okunabilir diyebiliriz.
Nefes aldırabilecek bir gelişme. O zaman yarın e, İstanbul, Türkiye genel anlamda küresel olarak da hem Avrupa hem Amerika'yı da hep birlikte takip edebiliriz. Piyasalarda etkilenecek eğer ki bugün anlaşma olursa.
Kuşkusuz e, kesinlikle önemli bir e, eşik olacak. Çünkü e, küresel belirsizliklerin son derece artmış olduğu bir e, iklimdeyiz küresel cephede baktığımızda.
Hı hı. Tabii. Çok, çok.
Haliyle her e, belirsizliğin, her jeopolitik riskin kapanması aslında küresel ekonomi açısından ve ülkelerin bundan etkilenmesi açısından son derece olumlu gelişmeler olarak okunabilir. Haliyle uzun süredir devam eden e, Rusya ve Ukrayna arasındaki bu savaşın bitmesi ve aslında bütün jeopolitik gerilimlerin bitmesi daha huzurlu bir e, küresel iklimi beraberinde getirecek. Dolayısıyla burada atılacak bir adım ve dünyaya yansıyacak olumlu mesajlar e, küresel piyasalarında özellikle ticaret savaşları ekseninden biraz daha sıyrılıp daha dengeli, daha ılımlı ve daha pozitif seyretmesine sebebiyet verecek diyebiliriz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. İyi dersler. Selamlar, sevgiler.